Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor gardaşım. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor gardaşım. Gazel olmuş sıra sıra söğütler, dağ ardında unutulmuş şehitler, Hürriyete seymen giden yiğitler, iki gidip bir geliyor gardaşım. Üç aylık bebekler tutuldu taşa, düşmanlar geriden eyler temaşa. Yaradan böylesin vermesin başa, zor geliyor, zor geliyor gardaşım.